Doktor Kefeli'ye soruyoruz. İMPLANTIN belli bir ömrü var mıdır?
İmplantların ömrü aslında kişisel faktörler son derece önemlidir. Hijyen faktörleri önemlidir, diyet faktörleri önemlidir. Üzerine yapılan protezin cinsi ve şekli son derece önemlidir. Örneğin siz 4 implantta sabit protez yaptırmak zorunda kaldınız ve dişinizde başka bir kemik yok. İşte bizim all on four dediğimiz yapılarda bunların belli bir ömürleri vardır ve diğer implantlara göre kısadır. Ama implantların genel olarak beklentisi bizim çapı ve boyuna bağlı olmak kaydıyla 15 ila 20 sene implantın bize sorunsuz olarak hizmet etmesini bekliyoruz.